Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanı içinde, kafur zamanı içinde. M.Ç.U. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bombayı aşağı atacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Aşağı patlatıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aşağıda ne var acaba? Aa, benimle aynı karakter bu. Hadi bakalım aşağı itelim arkadaşlar. Arkadaşlar bombaları aşağı iterek arkadaşlar bomba sayısı kazanıyoruz herhalde. Bakın arkadaşlar bombalar düşüyor. Bom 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 bom. Allah, ben de düşüyorum. Allah Allah. Hü, ah. Oğlum nereye geldik? Allah, bunlar bir de yanımda. Anam anam yanımda patlıyor. Anam. Çok yeraltı kazdık arkadaşlar. Bom. Bom. Al sana bombe. Allah. Her yer bomba arkadaşlar. Allah.
Ay nereye geldik böyle Allah. Arkadaşlar çok derin yere geldik arkadaşlar. Oo vay canına arkadaşlar. İyice puan kazandık herhalde.
İyice koyalım, iyice koyalım hadi.
Allah, bombalar hep yanımda patlıyor. Ben hiç ölmem ama. Allah. Anam anam anam.
Eyvah da Allah. Hü. Hala bitmedi arkadaşlar. Allah. Nereye geldik oğlum biz? Hü. Allah. Allah. Hü. Gerçekten arkadaşlar. Nereye düştüm ben böyle arkadaşlar? Ay. Allah Allah. Tepeme bomba atıyorlar. Ben de bomba düşürüyorum arkadaşlar. Allah, çok korkuyorum.
Allah. Yandım yandım. Aa, aa.
Anam yandım arkadaşlar. Anam yandı, her yer yandı arkadaşlar. Allah. İkinci dakikadayız da arkadaşlar. Eyvah, patlayacak bunlar. Allah. Oğlum bu bombalar çok güçlüymüş arkadaşlar. Ama ben ölmüyorum arkadaşlar. Allah. Bom diye patlayacaklar. Allah. Anam anam anam.
Allah, canım acıyor artık.
Bombalar dibimde patlıyor. Al sana bombe. Allah, yer altına topraklara indik arkadaşlar. Arkadaşlar neredeyse dünyanın katmanlarına ineceğiz. Allah. Evet arkadaşlar, neredeyse dünyanın katmanlarını yiyeceğiz. İnce sıcak yerler arkadaşlar dünyanın.
Hadi bakalım. Eyvah eyvah. Başımıza gelenlere bak sen. Hadi Allah gidiyoruz. Allah. Allah. <laughs> Allah. Ama bayağı iyi düştük ha arkadaşlar. Birazcık kasıyor bilgisayarda. Arkadaşlar ama bayağı iyi düştük ha. Allah sen ne yapıyorsun burada? Herkes ne yapıyor? Allah hadi bombaları koyun, bombaları koyun. Patlatın her yeri. Allah.
Allah. Düştük düştük.
Anam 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 anam. Bom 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 diye düşüyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Allah. Allah. Vay başıma gelenler arkadaşlar. Allah.
Başıma gelmeyen kalmadı ya. Takıldım Allah.
Neredeyiz arkadaş? Allah takıldık. Takıldık. Allah oğlum buz yerlerine yeniden geldik. Allah. Bom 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 bom. Herkes burada bir de arkadaşlar.
Yallah.
Düşüyoruz ana. Allah. İşte gidiyor bir şey demeden.
Allah. Anam anam. Nereye geldik biz böyle? Allah.
Allah. Allah başım dönmeye başladı. Anam anam anam. Allah. Hayır patlattık biz arkadaşlar. Bombaların hepsini ben koyuyorum. En prosu benim arkadaşlar neredeyse. Vay be arkadaşlar. Rebirth de varmış arkadaşlar. Rebirth de yapılabiliyormuş arkadaşlar.
Allah.
Bombalar, bombeler. Al sana bombe. Allah patladık.
Ay başım dönüyor artık. Lütfen bitirin. Allah, bombayı ben koyuyorum yalnız arkadaş. Evet arkadaşlar, bombayı ben koyuyorum bu arada. Neyse hadi yer altlarına gidelim. Katmanlara gideceğiz, haberim yok. Allah'ım yarabbim.
Bir daha yer gökyüzü şeyi arkadaşlar. Allah. Hayır patlattık biz ya. Allah. Topraklara indik en sonunda arkadaşlar. Aşağı inelim. Anam anam. Oço ne merhaba.
Allah başım dönüyor.
Allah. Hadi bakalım Allah. Allah bombe.
Allah başım döndü.
Çok pis patlıyoruz arkadaş.
Bizi kurtarın.
Arkadaşlar bunları ben yapıyorum yalnız.
Kurtarın bizi.
İmdat.
Allah. Arkadaş ben nereye düştüm böyle? Arkadaşlar ben nereye düştüm? Arkadaşlar kasabayı patlat. Arkadaşlar kasabaya düştük bir tane arkadaşlar. Kasabayı patlatıyoruz arkadaşlar. Yeniden başa döndük arkadaşlar. Ama ne güzel gittik ama. Arkadaşlar bayağı güzel gittik. Neyse hadi koyalım şu bombaları. Hadi bakalım. Oo. Ama arkadaşlar kasabaya kadar düştük. Allah. Siz nasıl gidiyorsunuz Allah? Ben de geldim kardeşim. Kasabaya indik daha demin arkadaşlar. Gene inelim Allah. Allah oğlum nerelere geldik biz? Nerelere nerelere geldik?
Allah. Bayağı indik. Allah. Ben korkmaya başladım artık. Hadi bakalım. Allah. Allah.
Ay. Arkadaş. Ne yapacağız biz böyle? Anam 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 anam. Dön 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 diyor arkadaşlar bir de. Allah. Oğlum siz nasıl aşağı indiniz? Ben niye inemiyorum? Ha, şuradan mı ineceğiz? Ha, şuradan ineceğiz. Hadi bakalım. Allah. Allah'ım ya Rabbim.
Ne yapacağız ayyar bomba ya? Ben yapıyorum bir de bunları. Allah Allah.
Bom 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 diyorlar arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim Allah başım. Allah.
Allah yer bomba. Kardeşim ben en çok ben patlatıyorum galiba arkadaşlar.
Hadi bakalım. Oyunu bozdum ben resmen arkadaşlar. Vay be arkadaşlar. Neredeyse oyunu bozdum arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah. Düşüyoruz düşüyoruz. Allah.
Bom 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 diyor arkadaşlar. Bak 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 delik. Bak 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 bak. Bak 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 delik. Bak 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 bak.
Allah.
Ben sıkıştım vallahi sıkıştım. Allah'ım yarabbim bir şeyler oluyor. Bayağı indik ha arkadaşlar. Topraklara kadar indik. Ama ben bir türlü topraktan düşemiyorum arkadaşlar. Oyun kafayı yedi. Allah. Allah'ım yarabbim vay başıma gelenler.
Allah. Ay yeri patlattık arkadaşlar. Ay şuradan inelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tap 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 tap.
Bom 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 diyor. Aa, arkadaşlar yine kasabaya geldik.
Pardon arkadaşlar. Domuz gribi diye bir şey var arkadaşlar. Ona dikkat edin bence. <laughs> Allah arkadaşlar bayrağı da buraya dizdik. Arkadaşlar bir de bayrağımızı da oraya koyduk ama o bizim bayrağımız değil arkadaşlar. Ama yine de arkadaşlar bayağı iyi eğlendik arkadaşlar. Patlatalım burayı. Birazdan videoyu sonlandıracağım. Bayağı başımıza gelenler kalmadı arkadaşlar. Sesim de birazcık değişti. Hastayım galiba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Ve M.Ç.U'nun hikayesi sona erdi.